Bayram ziyaretimizin hal hatır sorma faslı geçtiğine göre can sıkıcı sorulara gelebiliriz. Evet Halit, okul nasıl gidiyor bakalım?
Bitti dayı.
Hmm, hazırlanmış. Peki evlilik falan var mı?
Geçen sene evlendim ya dayı, bu da eşim. Üstelik sen sormadan söyleyeyim dayı. on bin lira maaşla işe başladım. Sigortam en yüksek seviyeden yatıyor. Ve bir sene sonra yükselip müdür olmam an meselesi. Bu bayram değil dayı. Bu bayram beni utandıramayacaksın. Tadımı kaçıramayacaksın dayı. <laughs>
Henüz son kozumu oynamadım ama. Oğlum! Kevser nineyi getir.
Ne? Kevser nine mi? O ölmedi mi? Mezardan çıkardım baba. Gel kız. Gel.
Kevser nine! Şununla ilgili utandıracak bir şeyler anlat ha!
Küçükken bizim inşaata sıçardı bu.
Hayır sıçmadım.
Götünü de kiremite silerdi.
Bilmedi. Hayır. Hayır.